İyi günler arkadaşlar. Ben ibrahim Çevrük. ibrahim çevrük nokta com için hazırlamış olduğum JavaScript derslerine hoş geldiniz. Ee, biraz aksayan serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu dersimizde fonksiyon tanımlama işlemlerine geçiyoruz arkadaşlar. Birçok dilde olduğu gibi fonksiyon tanımlama da aslında yapı olarak aynıdır. Ee, gene de bilmeyenler için biz tekrar başlıyoruz JavaScript derslerimize. Fonksiyon nasıl oluşturulur arkadaşlar? Fonksiyon yazdıktan sonra görüyorsunuz rengi de değişti zaten. Bir fonksiyonumuza isim veriyoruz. Mesela e, deneme adında bir ismi olsun. Parantezlerimizi açıp kapatıp daha sonra süslü parantezlerimizi açıyoruz. Nerede süslü parantez görürseniz hemen fonksiyon ise şu şekilde arasını açabilirsiniz. Burada süslü parantezler içinde yer alan e, burası arkadaşlar, yani süslü parantez içinde yer alan kodlarımız bu fonksiyona aittir ve bu fonksiyon çalışmadığı sürece işlem görmeyecektir. Yani bu fonksiyon çalıştırıldığında burada yer alan yazılarımız işlem görecektir arkadaşlar. Fonksiyon çalıştırıldığında çalışacaktır. E, temel olarak yani kullanımı bu şekilde arkadaşlar, yapı olarak. Dilerseniz bununla ilgili bir örnek yapalım. Mesela biz e, ekrana verileri nasıl yazdırıyorduk arkadaşlar? Hemen document write ile merhaba ey millet diyelim. Sayfayı yenilediğimizde merhaba ey millet dedi. Şunu ben yüzde beş yüz olarak ayarlayayım. Ey millet olarak ne yaptı? Çıktı verdi. Çünkü bu şekilde getirdim. Ee, biz bunu fonksiyonun içine yazsaydık, yani şuradayken ekrana yazdı. Şimdi ben fonksiyonun içine aldım arkadaşlar. Kayıt da ettim. Sayfayı yeniliyorum. Herhangi bir şekilde gelmedi arkadaşlar. Kaynağı göster dediğimde tabii ki de burada görünecektir ama çıktı olarak bana vermeyecektir. Neden bana çıktı olarak vermedi? Çünkü buradaki fonksiyonu ben çalıştırmadım. Buradaki fonksiyonu çalıştırmak için fonksiyonun adını yazıp şu yanda görmüş olduğunuz gibi parantezleri yazıp noktalı virgülümüzü koymamız yeterli olacaktır. Bakın merhaba ey millet olarak ne yaptı? Bize çıktı verdi arkadaşlar. Yani basit olarak kullanımı bu şekildedir. Ha, fonksiyonu fonksiyon yapan değerler nelerdir arkadaşlar? Şuradaki görmüş olduğunuz parantezdir. Bu parantezin içine yazmış olduğumuz veriler fonksiyonun içine aktarılarak işlem yapmamızı sağlar. Mesela ben buraya ne yazdım arkadaşlar? Merhaba ey millet yazısını yazdım. Ama ben buraya gelen yazıyı şurada belirtmek istiyorum. Hatta fonksiyonun adına yaz demek istiyorum. Ve buraya da ne diyelim şuraya arkadaşlar? E, veri diyelim. Ben bir veri yolladım diyelim. E, bunun içine de veri yazalım. Ve yaz adlı fonksiyonumu çalıştırıyorum. Tırnaklar içinde içine ibrahim Çevrük yazıyorum. Sayfamı yenilediğimde bakın İbrahim Çevrük yazdı. Neden? Çünkü fonksiyon dedi ki yaz fonksiyonun içinde şu veri var. Bu veriyi al dedi ve document write'in içine yaz dedi. Bu sayede ne yapmış oldum? Ben mesela projelerimin en üst kısmına şunu yazarım. Şu küçük fonksiyonu yazarım. Ve ekrana bastırma işlemi olduğunda direkt yaz derim ve bunu yazarım. Ne olmuş olur? Bana kolaylık sağlamış olur. Çünkü her seferinde document write yazmaktan ne yaptım? Kurtuldum. Ve çok pratik oldu. Mesela yaz. İşte e, B R atayım. Daha sonra yaz. Yani diğerinden daha hızlı bir şekilde çalışabiliyorum şu anda. E, çevrük. Yani aklıma bir şey gelmiyor yazacak. Görmüş olduğunuz gibi çok daha hızlı, pratik bir şekilde yazmış oldum. Ve ne olduğunu işte document write de oydu buydu demeden a yaz, ha tamam demek ki buradaki yazıyı yazıyormuş diyerek direkt anlamanızı sağlayabilir arkadaşlar. Şu kadarcık küçük fonksiyon. Şimdi bu fonksiyonum ile e, önceki derslerde öğrendiğimiz e, döngüleri e, birleştirmeye çalışacağım. Şimdi de daha bir şekilde gelişmiş bir fonksiyon yazabilmek amacıyla. Ne dedim arkadaşlar? Yaz fonksiyonunu kullandım ve veriyi alması gerektiğini söyledim. Aşağıda da ben bunu belirteyim. Yaz dedim ve bir veri geleceğini söyledim. Bu genelde çok sık yaptığım bir şeydir. İçine arkadaşlar maşallah yazarım. Şimdi ne olacaktır? Buradaki yaz verisini maşallahı çıktı olarak alacaktır. Ama maşallah nedir? Ne denir? kırk bir kere maşallah denir. Ve ben bu maşallah yazısını kırk bir kez yazdırmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim? Herhalde bu şekilde yaz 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 alt alta yazmayacağım arkadaşlar. Döngüleri öğrenmiştik. Şimdi onunla ilgili bir pratik yapma zamanı da geldi. Bunun için ne kullanıyoruz? For diyelim. Ee, bir değişken tanımlayalım. A diyelim. A eşittir bir. birden başla dedim. Daha sonra A küçük eşit e, kırk bir, yani kırk bir olana kadar A'yı işlemi, koşulumu burada belirtiyorum. Ne yapması gerektiğini söylüyorum. Artı artı, yani arttırarak gir, git diyorum. Ve bu şekilde bunun içindeki parante-, e, süslü parantezler arkadaşlar document write'ı yerleştiriyorum. Ve bu sayede ne olacaktır? Maşallah yazısı çıkacaktır. Ama tabi B R atamadığım için yan yana çıkacaktır. Bu şekilde upuzun bir şekilde gidecektir. Ee, bir alt satıra inmesi için arkadaşlar buradaki değer değişken olduğu için artı operatörüm ile bağlama işlemini kullanıyorum. Yani artı neyi? B R'yi yanına ekleyiver diyorum. Görmüş olduğunuz gibi maşallah kırk bir kez yazdı. Peki bundan emin olabilir miyiz? Şahsen ben olan belki kırk kez yazdı, belki kırk iki kez yazdı. Nereden bilebilirim? Bunun için isterseniz şuradaki A değerini yazdırabilirim. A artı diyelim, hatta iki artının arasına şu şekilde bir tire koyalım.
Bakalım en üste çıkalım. bir maşallah, iki maşallah, üç maşallah, hop kırk bir kere maşallah demiş oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hem yaz fonksiyonumuzu hem de for fonksiyonumuzu, for değerimiz, değişkenimiz, e, for'u kullanarak ne yapmış olduk? Yaz işlemini gerçekleştirmiş olduk. E, hani şurada görünen kısacık bir e, kod arkadaşlar ne devasa işler yaptı, yani kırk bir kez maşallah yazdı. E, şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Mesela kırk bir kez yazdırdım ben burada. Bunu da fonksiyondan getirtebiliriz. Mesela veri dedim, virgül kaç kez diyelim. Ve buradaki kaç kez değerini arkadaşlar buraya yazıyorum kırk bir yerine. Ve virgül kaç kez olsun? beş kez olsun. beş kez maşallah desin bize. Görmüş olduğunuz gibi beş kez bize maşallah demiş oldu. İsterseniz buna başka bir şeyler de yapabilirsiniz. İşte iki kez ibrahim yazsın. Hatta çevrüğü de yanına koydursun. Görmüş olduğunuz gibi iki kez ibrahim Çevrük yazmış oldu. Şu kadarcık küçük bir fonksiyon. Çünkü içinde neler dönüyor burada? Fonksiyon tanımlamamızda içinde for ve document write ile işlemler yapıyoruz arkadaşlar. Yani fonksiyonların kullanımı bu şekildedir. Ee, küçük, yani zaten fonksiyonlar sizlerin e, işlerini kolaylaştırmak için e, hazırlanmış değerlerdir arkadaşlar. E, yani burada küçük bir e, fonksiyon yapısında biz devce işlem yaptırdık. Yani buna doksan dokuz da desem gıkı çıkmadan doksan dokuz kez <laughs> yazacaktır yani. Evet, yani bu abartmadan <laughs> for ile yapacağımız işlemler bu şekilde. For diyorum pardon. E, fonksiyon ile yapacağımız işlemler bu şekilde arkadaşlar. E, fonksiyon tanımlama, fonksiyon içine veri gönderme ve fonksiyon ekrana yazdırma işlemlerimiz bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.